Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, <laughs> heyecan yaptım kız. <laughs> Ay nasıl böyle olabiliyorum? Çok merak ettim. Çünkü şu anda çok depresif bir halde gibi bir şeydeyim. Yani depresyondan daha ziyade atlatmaya çalıştığım bir şeylerin içerisinde olduğum için hani birazcık fazla duygusalım ve gene <laughs> hep aynı şey oluyor. Şöyle fazlaca agresif, fazlaca duygusal, fazlaca sinirli ve çok gelgitlerimin olduğu bir dönemin içine girmiş bulundum tekrardan. Ve bu elimde değil, üzgünüm. Onu ben bir söyleyeyim. Bu elimde değil. Tamam mı? Bu yüzden bana kızmıyoruz. Bugün gerçekten hiç ben <laughs> asla yapalım mı? Her şeyden uzaklaşıp da, çünkü son zamanlarda ortaya çıkan bu korkunç olaylar, bunun için de tabii ki de videom gelecek ama hiç benden beklenmeyen şekilde gelecek. Bu yüzden bugün o bugün değil de yani o konuyu yarın işlemek istiyorum açıkçası. Hallederiz, hepsini hallederiz. Şimdi makyaj yapalım. Hava tabii ki de karardı. <laughs> Tabii ki de. Çok mu? Bayağı gitti havaya. Önemli bir ayrıntı değil arkadaşlar. Aramızda bunun lafı olacağını zannetmiyorum ben. Lütfen. Lütfen. Şimdi makyaja geçelim. Bugünkü konumuz yabani aslaz. Bu bölümden çıkardıkları inanılmaz oyunculuğu geçiyorum. Bu oyunculuk değil. Bu oyunculuk dışı bir olay işte aslında. Hani yaşadıklarını gerçekten alaz ve gerçekten asi ve alaz olduklarını bize en derinden hissettirdiler. Ama buna rağmen reytingler, şaşırmıyorum. Neden? Çünkü benim de <laughs> reytinglerim düştü. Yapmayın etmeyin. 3 tane görüntülemem var. Siz şaka mısınız ya? Hele ki YouTube artık beni göstermiyor. İstatistiklerime bakıyorum, çok korkunç. Ve hani aynı düzeyde ya da hani şeyde de gitmiyorum. Evet. Şu günümdeki, hani şu günümdeki derken işte birkaç zamandır olan olaylardan sonra ve hani duygusal değişimlerden kaynaklı bir çöküşlüğüm var. Bunun farkındayım ama bu kadar değil. Ama ben her videomu attım, ben yaparak anlatabilir miyim? Her videomu attığımda inanarak atıyordum ve gerçekten izlenmelerim de çok iyi oluyordu. Bu sefer gerçekten birkaç zamandır ben de farkındayım. Hani ne çekmek için çekiyorum ne de başka bir şey için yapıyorum ama hani tam %100 enerjiyle aktaramıyorum. Ne size ne evrene ne de kendime hani. Ama halledeceğiz. YouTube beni ne kadar göstermezse göstermesin umurumda değil. Ben buradayım. Biz buradayız ve devam edeceğiz. Bu kadar. Sanki sana kaldım. Allah Allah. Benim bebeklerim var. Bana onlar yetiyor, tamam mı? Sana ne? <laughs> Azıcık daha çünkü bütün dünya <laughs> duysun, bu ne? <laughs> Allah Allah. Şöyle gidebilir miyiz? Çok çok istedim, bilmiyorum neden. Şunu kullanacağım. Son kısmına, bunu da iç kısmına. Evet, yapacağım bunu. Oğlum ya ama <laughs> uf. Ben hep aynı şey yapıyorsun. Bebeklerim, ablam geliyor.
Ablam geliyor. <laughs> Evet. <laughs> Başka bir şey söylemek istemiyorum. Ben Aslas'tan devam edeyim ki en azından beni anlayın. Gerçekten Asi'nin ve Alaz'ın oyunculuğunu o kadar beğendim ki, ama hani o kadar beğendim ki inanılmaz şekilde ve gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum bakın. Yani annelik duygusunu geçtim ama gerçekten hani Aslaz'a, hani o senaryo, hani o dinamiğe çocuk olmazdı. Bunu biliyoruz. Yapmayın etmeyin Allah aşkına ya. O paramı bulaştırdım da <laughs> birazcık. O dinamiğe çocuk olmaz. Bunun farkındayız arkadaşlar. Yani aranızda yapacağınız 2-3 tane geyik yüzünden koca diziyi batırmayın. Çünkü gerçekten çocuk dizinin içine dahil olduğu anda reytingler düşecek. Dizi çocuk dizisi gibi bir şey olacak. Hani konudan çok bağımsız yerlere gidecek. Yapmayın. Kız çok yakıştı. <laughs> Gerçekten çok yakıştı. Aa, hatta hayır şu an ben bunu dağıtmak istedim. Aşırı bir beğendim şu an, bir şey oldu. Farı çok beğendim. Neden öyle oldu? <laughs> Aa, aşırı hoşuma gitti şu an. Şimdi şurayı bir tık daha koyulaştırmak istiyorum. Şu son kısmını. Onu da şununla yapalım. Ya da şunda var mı? Yoktu galiba. Yok. Ne demiştik? Şununla çok hafif geçelim. Bok etmez inşallah. Çok çok hafif. Dizilerin make-up'ını yaptım şu an. Şaka mı bu? <laughs> Dizi make-up'ı gibi oldu. Çok mutluyum şu an. Ve ben bununla uyuyacağım. <laughs> Ya. Evet, ben bunu şu an çok beğendim. Aslas'tan devam etmek istiyorum. O dinamiğe dediğimiz gibi çocuk olmaz. Çocuk ölsün bence en mantıklısı. Çünkü dizi bitecek. Bunun farkında hepimiz. Yani ben bugün konuşamıyorum. Açık ve net ben bugün konuşamıyorum. Eğer diziye çocuk dahil olursa o dizi batacak arkadaşlar. Bunu herkes biliyorsa niye illa 2-3 tane Reels videosu yapacağım, edit yapacağım diye uğraşıyorsunuz ki, ne gerek var? Onca kişinin ekmeğiyle oynuyorsunuz. Ama gerçekten hele ki Asi, mükemmelsin. Evet, ne var? <laughs> Size ne? <laughs> Size ne bu durumdan? <laughs> Ay. Arkadaş istesem ben ya şu makyajda o nişan makyajını yapabilirdim. Yani gerçekten ben de sorun var arkadaş ya. Oluyor şeyler. Ya ama bir şey diyeceğim. Reytingler çok kötü. İnşallah bu bölümde düzelir çünkü o bölüm asla hak etmiyor. Asla. Yani olayı size şu şekilde anlatabilirim. Hazır mısınız? Şimdi nasıl hangi konuları hangi konularla bağdaştıracağım ben?
<laughs> Şöyle düşünün. Özlem Hanım'ın şu yeteneğiyle personel olarak alınmasına. Aynı potansiyel bak. Dizinin bölümü o kadar güzelken reytingler yerlerde. Hiç yakışmadı. Ama bence bunun şeyle bir alakası yok. Yani bölümle ya da oyuncularla alakası falan. İnsanlar sadece hani şeye baktılar bence. Ne çıkacak? Mesela bence bu bölümde yükselecek diye düşünüyorum. Çok güzel gidiyor şu anda. Hikayeye inşallah saçma sapan konular dahil olmaz. Neydi lan adam? Adem ve Alaz arkadaşlığı da çok güzel bence gitti. Ve Adem Alaz parmağını kırdı. Adem ilk kez orada fark etti lan. Alaz ölümü göze aldı ve bize bunu gösterdi. Evet, şerefsiz mi şerefsiz ama <laughs> şu ana kadar gördüğüm en kaliteli erkeklerden bir tanesi diyebilirim. Gerçekten çok kaliteli. Yani hani bir söylemek vardır ve bir göstermek vardır yani. Alaz artık bunu gösteriyor. Çünkü zaten 2 yıl boyunca asisiz kalmış. Bir daha buna götü yer mi yemeye? Bir daha bunu götü yer mi yapmaya? Yer mi? Yemez. İşte bir erkeği süründürmek istiyorsanız kızlar, <laughs> Asi'nin yanından gideceksiniz. Rojbin harikasın, devam et çocuğum. Konunun Rojbin'le ne alakası var? <laughs> O da çok iyi oynuyor, ne yapsın? Hayır yani illa böyle mi olmalı Allah aşkına? İlla sevdiğinin kıymeti neden insanlar kaybedince fark ediyor? Niçin? Ne gerek var? Sevdiğinizin değerini o kişi hala hayatınızdayken bilin arkadaşlar. Yoksa her türlü çok geç oluyor. Ve bir giden bir kadın geri gelmez. Gene duygusal konuşmasını yaptı ve gidiyor. Çünkü o bitirme şeyi var ya hani kadınlar bitirince bitiriyor. Bitirince finito, bye. Bu şekilde bir modumuz var hani. Sustuğumuzda her şey bitiyor açıkçası. Biz susmayalım. Biz gerçekten trip atalım sonuna kadar. Çünkü sustuk mu son noktadır ve size hoşça kal diyoruzdur zaten. Ve yeni bir allık aldım ama ben bu allığı burada denemek istemiyorum şu anda. Şu makyaj okey ama reelsimsi bir şey istiyorum. Sabahki videoda çekebilirim ben bunu diye düşünüyorum. Lan videom kısacık oldu ya. Ne konuştuk biz 13 dakika. Neyse, son zamanlardaki videolarım da bence gayet eşdeğer. Ruj da söyleyeyim, kapatalım. Size geçen gün söylemiştim ben bu ruju kullanmam diye. Ben bu ruju bugün sürdüm. Yeni aldığımı. Numaram falan desenin var mı? Wet n Wild Cold Polt Marshmallow Lip Plus. Ne anlarsanız o. Ben hiçbir şey anlamadım. Şöyle bir şey. Şimdi bir daha yapacağım. Yani süreceğim. Sabahki sürdüğümde aynıysa anlatacağım. Kokusu çok güzel kokuyor. Aynı hissiyat. Şimdi söyleyeceğim. Şimdi söylüyorum. Bu makyajla alakası olmayabilir. Onun önemli bir ayrıntı değil zaten bizim için biliyorsunuz. Yapısını söyleyeceğim. Dudak koruyucuları var ya hani. Örnek olarak şu anda. Şöyle dudak koruyucuları var ya hani şu şekilde.
Verdiği yapış, o hissi aynı yani, yapış yapış asla değil. Kaygan, yağlı gibi de değil. Kendi dudağınıza sanki bir koruyucu sürüyormuşsunuz gibi, koruyucunun da renkli hali. O şekilde. Yapısını ben çok beğendim. Çünkü gerçekten şu an dudağımda sanki ruj değil de dudak koruyucusu varmış gibi hissettiriyor. Çok güzel bir şey. Dilim de yarı çıktı. Bu yüzden konuşamıyorum doğru düzgün. Aslı Yabani devam etmeli. Bu reytingleri asla hak etmiyor. Lütfen artık Aslı'sız salın. Bir onlar mutlu olsunlar. Ve gerçekten bir yıldır istediğim o sahneyi aldım. O sımsıkı sarılma <laughs> sahnesini çok şükür verdiniz bize. O kadar çok içimde kalmıştı ki ağlayacaktım gerçekten. Neyse ki verildi. Bu videomuz buraya kadardı. Yabani'nin yeni bölümünü incelerken yaptığım makyajın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Like atın. <laughs> Beni çıldırtmayın. Like atın. Like'lar mısınız? Like'layınca fazla kişi görebiliyor videolarımı. Lütfen birçok kişinin gülmesini istiyorsanız eğer like atar mısınız? Ve yorum istiyorum ben. Yorum. Ona göre <laughs> hem like hem yorum. <laughs> İkisi bir arada yapın. Duble yapın. Lütfen yapın bir şeyler. Topluca eğlenebilir miyiz şurada? Benim hevesim falan kalmıyor böyle, Allah Allah. İzlenme 3 ne ya? 3 görüntüleme ne demek ya? Birinin de altına düşecek şimdi görüntüleme, ben biliyorum. Düşecek o. YouTube benim şu anda o gün oynuyorsun, yapma YouTube bak. Benim inançlılığımla kazanma şansı yok. <laughs> Allah Allah. İstersen sıfır görüntüleme olsun. Bu video çekilip de atılacak. Atacağım ben bunu. Bu beni ilgilendirmez. Kimin izleyip izlemediği benim umurumda değil ama kimlerin gülüp gülmediği benim umurumda. Tamam mı? Allah Allah. Bir anlaşabilir miyiz seninle şu konuda? YouTube beni gösteriyorsun insanlara ona göre. Siz de lütfen bir <laughs> görenler de bir like atın. Bir likelayın şu kızı. Allah Allah. Neyse. <laughs> İçimden ufak çaplı bir canı çıkmış olabilir. Ama hak ettiniz yani. Lütfen likelamanız lazım ona göre. Bebişkolarım. Hepinize sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu gün, zamanlar, günler diliyorum. Beden ve ruhen olacak şekilde bizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.